Neden? Neden Türkçe dünya lisanı olmalı? Anlatayım. Çünkü İngilizcesi çok iyi değil. İtalyan asıllı bir Türk de ondan. <laughs> Mesih dedikleri. Kiminin Lucifer diye bildiği, kiminin Omen diye bildiği, kiminin sahte İsa diye bildiği Mehdi oluyordu ondan. <clears throat> Bir uyarıcı, <clears throat> Muhammed'in ispatı. Tamam mı? Muhammed deli ya da Mecnun değildi. Ve İncil'ler ve Tevrat yarı doğru bir halde, yarı holy yani. Muhammed getirdiği değiştirilemeyen bir kitap. Hı? Allah yani tek tanrı <clears throat> böyle ayarlamış. Çünkü diğerleri tarif edildiğini görünce öyle bir sistemde yollamış ki mesajları, son mesajları matematiksel bir sistem, değişik bazı yöntemlerle detayları Google'dan bulabilirsin. Ya YouTube'da videoları vardır. Korunan bir kitap yapmış yani. Hı? Bunu da değiştiremeyen Kur'an'da şu ayette anlatmış. Biz bu Kur'an'ı elbette nasıl bir dakika. Biz heyecan yaptım biraz, sorry. Kur'an'ı elbette biz indirdik. Ve yine biz koruyacağız. Çünkü diğerlerinde öyle değildi o. <clears throat> Yani bir korunan bir sistem falan yoktu. İşte melek sayısı 800, şeytan sayısı 888 kere falan tekrarlanma falan yani bunlar hepsi bir kriter. Çeşitli bazı özellikler eklemesiyle işte bazı kelimelerin bazı sayılarda tekrarlanması gibi onu aşarsa o orijinal Kur'an değildir mesela, onun gibi. Bunları bildiğinde yani bir Kur'an'ın orijinal mi değil mi olduğunu bulabiliyorsun yani. Hı. Detayları uzmanlarına sorabilirsin. Değiştirilemeyen bir kitap Kur'an. Ama İncil'de öyle bir özellik yok. İncil'lerde. <clears throat> Tek kitap olması gereken 4 kitapta yok. Niye? Hepsi yere uydurulmuştu ondan. Ha, Tanrı neden anne ya da baba olamaz onu da anlatayım bu arada. <clears throat> Çünkü Kur'an'da bu yazar, o ilktir.
Yani mesela anne ya da baba olsaydı, o deseydi öyle ben işte hepinizin annesiyim ya da babasıyım falan gibi bir ayet olsaydı, o zaman kim seçti bunu derdin. Demedim mi dedin. <laughs> Peki Tanrı'yı kim yarattı derdin. Dedi mi demedim mi dedin. <laughs> Yalan bilgi olduğunu oradan anla. Tanrı her şeyi bilir. Geçmiş geleceği her şeyi bilir. Ve ne yaptı? Anlattı işte. İyi kim dedi. Bildiğiniz gibi değilim. Yaratıklarımdan hiçbirine benzemem dedi. Anlattı. Kur'an'da yazıyor işte. Detayları görebilirsin. <clears throat> İşte bunu anlatıp Muhammed deli ya da Mecnun değil diyecek olan İngilizce ve Türkçe kliplerle insanları uyaracak olan Mehdi de benim, evet. Gerçek Mehdi. Kalan son Mehdi de diyebilirsin. <laughs> Mehdiler anlatılmış. Ve sonuncusu şu anda rahmetli. Onu da bil yani. Karanlıklarda kaldı. Kaos dolu bir ortamda. Türklerin tarafındaydı galiba. Öbürleri yani Haçlı'nın tarafındaydı. Haçlı'yla ortak olan Türklerin, Yecüclerin. Kürtler de Yahudilerleydi. Sonra bir gammazlama olayları falan oldu. Yeri bulundu ve rahmetli oldu. Karanlıklarda da çünkü ışık getiren 3. Mehdi çıkmamıştı. Bendim. Tanınamamıştı. Tamam mı? Hı. <clears throat> Ben önce bu uyarıcıyım. Uyarıyorum işte. Haçtaki İsa değil. Bana fazla mesele diyen Yuhanna o vahiyi şeytandan almış muhtemelen. Şeytandan da vahiy almış yani. Karışık bir durum olmuş. O yüzden yarı doğru bir halde inceleriz işte. Şeytan da fısıldamış. Yani sizi insanları kurtarmaya çalışacak olan Mehdi'yi sahte İsa diye anlatmış. Halbuki gerçek ne? Sahte İsa haçında. <laughs> Değiştirilemeyen Kur'an'da bunu göreceksin. Yazıyor orada. Gammazcının teki bir Yahudi. Gerçek İsa'ya operasyon yapan gizli böyle gammazcı bak orada orada saklanıyor diye yerini belirten bir Yahudi. Evet. Kısaca özetleyeyim. Gerçek Tanrı illüzyon yapıyor. Görüntüyü değiştiriyor. Yani onu İsa gibi gösterip gerçek İsa'yı da katına alıyor. Yani gerçek İsa haçtaki gerçek İsa değil. Tamam mı Hristiyan? Hı. Mesela şunu bir durdurayım.
Su alacağım da. Evet. Neden Türkler tanıyamadı? Çünkü papaz hadisiyle Müslüman yanıltıldı. İşte Yahudi, Hristiyan, Müslümanı, hani Lucifer olayı, üçgen göz olayı. Her şeyi görebilen göz bende. Evet. Bütün sırları buluyorum işte. Yahudi, Hristiyan, Müslüman. Lucifer'da yani Mehdi'de birleşecek. Kur'an'da. Kur'an yardımıyla. Çözüm budur diyen kişiye de Deccal demiş. Bak dikkat et. İblisi gördün mü İblisi? İblis papaz. Taştakinin gerçek İsa zanneden de bu Müslüman hadisine girip tuzak kurmuş. Bana işe de yaradı işin garibi. Tanıyamadı Türkler. Deccal sandılar beni, evet. <laughs> Ben de tuzağa düştüm yani Bağdadi gibi. Hatta daha önce ben düştüm. Tanımadım, evet, kaldım öyle. Deli, Deccal deyip geçip gittiler. Öyle ya. Ve burada bir şeyi anlatacaktım. Bir dakika, bir mesaj vardı. Neyse, unuttum galiba. Ha, şu haçı da göstereyim bu arada. Bana Antichrist diyorlardı. O da çıktı. Tamam ama bak haç da var. Nasıl oluyor bu? Demek ki papaz kandırıyor. Yanıltıyor. Bak şu anda haç var. Görebiliyor musun? Şurada. Göründü. Sonradan çıktı o. Bu ne o zaman? Bu şekilde. Uyarayım yani. Haçlı yanıltıyor. <clears throat> Tanrı anne ya da baba olamaz çünkü birini seçmesi gerekirdi. O konuya geleyim. Onun başlığını yapacağım galiba. Tanrı anne ya da baba olamaz çünkü öyle olsaydı öyle değil. Onu söylüyor Kur'an zaten. Öyle olsaydı zaten İncil'deki gibi olsaydı o zaman Allah kim yarattı, Tanrı'yı kim yarattı derdin demedim mi dedin işte onu anlattım. Yani İncil'ler eğri bir halde yani gerçek Tanrı'yı anne ya da baba formatında anlatanlar yalan, eğrilmiş holy book'lar diyeyim. Eğrilmiş kutsal kitaplar. Yani kafasına göre uydurma yapılmış. <clears throat> Gerçeği Kur'an'da göreceksin. O zaman doğrusu da o çünkü o zaman bir şey diyemiyorsun. Allah kim yarattı diyemezsin benim dediğimle. <laughs> Evet. Ben sana çünkü baştan söylüyorum. Hep vardı, hep var olacak. Bir varlık.
Bir seçimlik durumda, iki seçenekli bir durumda biri olsa, baba ya da anne olsa, bunu kim seçti o zaman derdin. <laughs> Demedin mi dedin. <laughs> Niye? Bu da burada neyi gösteriyor? Haçlı ve Yahudi'nin kitaplarının eğriltildiğini, uydurmalar yapıldığını, Tevrat ve İncil'lerin üzerinde oynandığını gösteriyor. Kur'an niye şifreli, çeşitli şifrelerle sunuldu? Anlatılır videolarda, şeylerde, yeni kaynaklarda görürsün. İşte belli kelimeler belli sayılarda tekrarlanmıştır falan. Matematiksel bir sistem vardır. Detayları görebilirsin videolarda. Niye böyle yaptılar? İşte böyle değiştirmişler çünkü daha önce Tevrat ve İncil'lerde oynamalar olmuş. Bunun üzerine son bir kitap yollayayım, mükemmel olsun demiş. Kur'an'ı yollamış. Aşama aşama bu şekilde özetleyeyim. <clears throat> Kur'an son kutsal kitap. Evet. Ve Muhammed de son peygamber. Ben de onun ispatıyım. Bunu anlatacak, size yardımcı olmaya çalışacak olan, nasıl diyelim, sizi korumaya çalıştığım için o anlamda İsa ve Musa'nın şövalyesi, gerçek İsa'nın ama Haç'taki değil. Gerçek İsa ve Musa'nın gerçek son şövalyesi ve Muhammed'in de ispatı olan Mehdi'yi çıkarmış son olarak. Muhammed'in anlattığı hadiste böyle biri çıkacak, gerçeği söyleyecek diye anlatmış. Mehdi'nin anlamı truth sayer oluyor yani. Kelime anlamı. Doğruyu anlatan. Arapçam yok soruyor. Tam kusura bakma. Böyle bir anlam çıkıyor. Doğruyu anlatacak. Demiş, evet. Yani Muhammed'e, Musa, İsa'ya yardımcı olmaya çalışacak benim, evet. Hı hı. Sıcak zamanları böyle bir şeyler oluyor bana işte böyle. Kestim şuraları falan. Çok sıcaktı. Cilt sorunları vardı. Tahriş oluyordu. Hatta burayı da kesecektim de zor uzuyor onun için. Ben seviyorum uzun saç. Zor uzuyor, o yüzden orayı bıraktım. Çinli değilim yani, yanlış anlama. <laughs> Çinler de böyle yapıyormuş, bir filmde gördüm. Yipmen mi ne? Yapmam mı, yipmem mi? Yipmen, yapmam öyle bir şey. İpmen. Alpmen. Nasıl okunuyor bilmiyorum tam. Onu izlerken gördüm ama böyle bir çocuk vardı orada. Öyle denk geldi işte. Ne yapayım? Çinli değilim yani, tamam mı? Budist falan değilim. Ben Müslümanım. Elhamdülillah. Siz de öyle olun tavsiyem. Cennete ulaşmak istiyorsanız öyle yapacaksınız. Saçları izlemeyin, Yahudileri, Tevrat'ları, Tevrat izlemeyin. Eğri büğrü bir halde. Yani İncil'ler veya Tevrat yarı doğru bir halde. Full dost doğru bilgi istiyorsan Kur'an. Diyorum ya, truth is one, it is only Quran. İngilizcesini anlattım işte. Evet. <clears throat> Şunu unutmadım umarım. Bir dakika. Yani gerçek Tanrı nasıl denir? Unborn, unseen, Yani invisible mi nasıl? Yani görünmez. Çünkü destructive bir yapıda. Gören patlıyor. Dağ olsa dayanamıyor. Musa görmek istemiş ya, Kur'an'da anlatılır bu. Daha göstereceğim, dayanabilirse sen de bak demiş. <laughs> Esprili Rabbimiz. <laughs> Daha bir göstermiş. Şiddetinden bayılmış Musa. Anlatabiliyor muyum? Bu ayette yazar. Değiştirilemeyen Kur'an'da yazar. İşte gerçekten anne ya da baba değil özetlersek. Öncesi olmayan yani ilk, ilk. Kimse yokken o vardı. Hiçlikte, yoklukta mı ne denir? AB mi bir şey diyorlar İngilizcesi o muydu? Yokluk. Kimse yok, hiçbir şey yok. Sadece Allah var. Başka hiçbir şey yok. Bilmediğin bir mekan. Bu dünyayı o tasarladı işte. Yani biz embriyodan işte bir şeyden falan rastgele oluşmadık. O tasarladı bizi. İlk insan da Adem'di. Adem Aleyhisselam ilk insandı, evet. Şeytan secde etmedi, secde et ona ruhumdan üfleyeceğim. Benden bir parça gibi olacak yani o anlamda. Bana saygılı olur gibi ona da ol dedi. Ama şeytan beni daha üstün yarattın falan. Kendisine ruhunu üflememiş halbuki. Beni ateşten yarattın, daha üstün yarattın. Çamurdan bir şeye niye kafayı yiyeyim dedi. O yüzden lanetlendi. Kibirlendi, büyüklendi. Halbuki ruh vardı. Ruha saygı göstermesi gerekiyordu, anladın mı? Ruh çünkü Rabbindendir. Evet, üflemesiyle ruh enerjisini ona vererek ona hareket, canlılık verdi işte şu olaylar, işte hareket. Yoksa bir et torbası, çamur parçasısın. Yığılır kalırsın. Anladın mı? Espri bu. Evet, ilk ve ilk insana maymun diyen o ateistlere de ateistlerle mücadele eden biriydi işte benden önceki Mehdi. Adnan Oktar'dı. Ve hataları oldu olmadı bilmiyorum. İftira edildi edilmedi. Tam bilgim yok ama benden önceki Mehdi kim dersen oydu. Mehdi'den anlatılmıştı. Ondan önceki de Bediüzzaman'dı. Başka varsa ben yakalayamadım bu kadar. Bir de Bağdat'ta işte benden sonraki. Ben üçüncü olanım. Işık, ışık bende. Evet. Lightbringer o yüzden dediler bana satanistler. Nereden bildirsin? Helal olsun. <laughs> Çok ilginç. Müslüman öyle demiyor bana be. Işık getiren yani. Ama gerçi Truth Seer diyor da. Neyse. Evet, süre doluyor yalnız. Hemen toparlayayım. Tanrı anne ya da baba olamaz çünkü ilk öncesi yok. Ondan önce kimse yok. Anladın mı ondan? Artık Tanrı kim yarattı demezsin herhalde. Doğru yönden de öğrendin ateist, agnostik. Artık Kur'an'ı bul bir Kur'an, hemen katıl Lucifer'e. Gerçek Lucifer benim, evet. Omen diye bilinen benim, evet. İftira onlar ama. Aslında Muhammed'in Mehdi dediğim. Değil mi? Gerçeği anlatan Truth Seer mi ne diyeceğim? Evet, süre doldu. Bu kadar. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Tanrı tektir. Son da odur.